Bugün e, kardeşimiz Haluk'un e, iki dosyasına ilişkin yargılaması vardı. Önceki dosyasındaki e, İstinaf Mahkemesi'nin bozma ilamı doğrultusunda savcılık mütalasını değiştirdi. Ancak e, yeni verilen mütalaa dosyada herhangi bir yeni veri, yeni bir delil, yeni bir değişiklik olmadığı takdirde beraat mütalasını değiştirecek herhangi bir durum olmadığı halde İstinaf Mahkemesi'nin e, Anayasanın yüz otuz sekizinci mahkemesinde ya hakimin yargılama, yerel mahkemedeki hakimin yargılama yetkisini e, müdahale edici nitelikteki bozma kararı doğrultusunda bir e, mütalaa verildi. E, bu mütalaya karşı beyanda bulunmak üzere süre aldık. Umarım e, bir yanlış karar olmayacaktır. E, eleştiri niteliğindeki e, ve e, herhangi bir suç unsuru içermeyen e, açıklamalardan dolayı düşünce özgürlüğünün kazanacağını ve ifade özgürlüğünün kazanacağını düşünüyorum.
Deştin çayı özgür akacak.